Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendireceğiniz harika bir tarifim var. İlk önce bayat ekmeğimizi dilimleyelim. Bayat ekmeklerimizi isterseniz dilim şekilde de koyabilirsiniz. Ama ben birkaç parçaya bölüp öyle kullanmak istiyorum. Şöyle keserek size göstereyim. Şekil alması daha kolay oluyor. Tepsimizin tabanını ister sıvı yağla yağlayıp kullanabilirsiniz. İsterseniz yağlı kağıt serebilirsiniz. Ben sıvı yağla yağlamak istedim. Doğradığımız ekmeklerimizi tepsimizin tabanına yerleştirelim. Boşluk kalmayacak şekilde ekmeklerimizi güzel bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Ekmeklerimizin üzerine dökmek için kabımızın içerisine iki su bardağı sütümüzü alalım. üç adet yumurta, iki yemek kaşığı sıvı yağ, Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Hepsini karıştıralım. Harika bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepsini güzelce karıştırdık. Şimdi yaptığımız karışımı ekmeklerimizin üzerine dökelim. Şöyle ekmeklerimizi alalım. Her tarafına gelecek şekilde sütümüzü dökelim. Ekmeklerimizin üzerine koymak için sebzelerimizi doğrayalım. Bir adet domatesimiz var. Domatesimizi şöyle birkaç yerinden çizikler atıp küçük küçük doğrayalım. iki adet yeşil biberimizi de ince ince kıyalım. Çekirdeklerini çıkardığımız kırmızı biberi de birkaç yerinden çizikler atıp ince ince kıyalım. Ekmeklerimizin üzerine ince kıydığımız domateslerimizi serpelim. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, yeni paylaşımlarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeşil biberimizi de üzerine serpelim. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Kırmızı biberimizi de aynı şekilde üzerine serpelim.
yüz seksen derecede fırında sebzelerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Sonra alıp kaşar peynirimizi üzerine serpip tekrar fırına vereceğiz. Sebzelerimizi yirmi dakika kadar fırında pişirdik arkadaşlar. Kaşar peynirimizi de üzerine serpelim. Bir on dakika daha kadar fırında tekrardan pişirelim. Kaşarlarımız eriyene kadar fırında beklettik. Şöyle keselim kahvaltılığımızı. Bayat ekmeklerinizi bundan sonra hiç çöpe atmayacaksınız. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Gördüğünüz gibi harika pişti arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli bir tarif. Şöyle servis tabağımıza alalım. Çok pratik bir tarif. Şöyle keserek göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. Harika bir lezzet. Tam bir lezzet bombası. Kahvaltılarınız için harika bir tarif. Bayat ekmeklerinizi de böylelikle çöpe atmamış olursunuz. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.